qalmış dostlar məncə bu gün sizlər mikroservisini tamamladı dostlar. 6-cı bölümə qaşına dostlar ən son ən son dostlar e, Nedra düzəltmişdi. Yəni Obsidyanlarla Nedra getməyə düzəltmişdik. Bu gün sizlərə Nedra gedəcəyi dostlar. Dedim ki bu videonun davamı gəlmə istəyirsə 5 bəxçi dostlar, videonun davamı gələcək dostlar. E, bu Wi-Fi-ı da söndürəlim ki şey gəlməsin. Bəli dostlar, tez keçirik nə dırımıza amma ilk öncə blok alaq, blok. Hə bir də dostlar, burda bir də padval də özəsim dostlar. Göstərdim. Görürsüz çox qəşəb burda. Yerlərimiz gələndən sonra göstər, göstərərəm. Olmaz. İlk öncə gedək. Mənim nə oldu lan? Aha, bəli dostlar, keçirik dostlar, köçdüy. Ya Allah, görək dostlar. Nə var içində? O geldik. Vay canına. Biz blok almaya gelmişti ama. Ee, Saldıracak mı lan bunlar? Yo. Oy arkadaşlar kule varmış. Ama biz dostlar ilk önce e, buradan biraz blok ala. Al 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 oğlum al al. Al, koçum, al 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 Bayağı blok yapmamız lazım. dedim ki devamı gelmeseyse dostlar ora gideceğiz dostlar rahat olun. Bir çok tez geldi 6. bölümden edirəm. Amma o sıxıntı yok. Bizcə de elmas kazma falan filan gələk. Elmas bulasan ondan ötrüb. Yarmasımız da yox ki. Dostlar baxın sizə söz verirəm 7-ci bəndə dostlar elmas havına çıxacağıq. Aha bu qədər məncə yetər. Özdə geldik sonuna çatdıq. Hayda. Aha. Buradan dostlar bunun sıkışı tam buradadır. Buradan da yol var ama uf uf orada da gelerimiz var. Dostlar bakak çörek kastı var mı? Ona göre aha. Başta. Dostlar diz diz gideyim. Aha, geldi sanırım. Hop, pos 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 pos. Hop. Tamam dur dostlar. Kılıncımız elimiz ala. Kastı yoktu bence. Hiç lazım da değil. Aha orada şey var. Yukarı. Allah. Lan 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 lan. alacağız lan. Aha burada bir tane sandık var. Demir toptum ve elmas toptum be dostlar. Elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Hop. Kastı yukarıdadı. Aha Hop döndük. Dostlar burdan baxaq. Bu taratdı. Allah. Təlim bənvari. Cedə özümüzdən su alırdı amma suda ehtiyac yoxdu çünki. Aha tapdım. Bir dənə cheese tapdım. Oydi bas bas. Heç kimsı gəlmədin. Bas. Hayda, nədir itirməyən. Oo! Altın və bizim dostlar atımız var. Onu artıq içəzə biləcəyik ondan. Sıkıntı yok artık. Burada ses yoktu bence. Burada var mı? Burada aha. İşte kastım bir orada. Dostlar tez gidey. Bu yoldan gelmiş bu yoldan da gidey. İşte bu yoldan gelmiş değil. Aha, şu yoldan gelmiş biz. Buradayları alalım mı yoksa lazım değil. Hop, oh, burada var mı? Test yoktu. Şöyle bu burada var mı? burada var mı test yoktu benze biz arkaya gaidik tezden bu bu dostlar size göre altın zeminden nerede gittik be size göre də hamsı bakın bu baltam bizim küreyimize bakın be orada bir tane sandık var ben zor açmışdıq. ama yine de baxaq. açmıştık mı ya yok açmıştık biz nereden geldik nereden gittik gülüm. Aha. Biz menze bura gelmişti diye. Buradan gittiğimize göre buradan. Bunu öldürmeyeceğim. Burada da biri var. Öldürmeyeceğim. Burada da bir de ses var. Ha buranı da atmışım. Oğlum donmasana. Burada gaz farıydı. Ona göre dikkatli olmalıyız dostlar. Allah korktum lan. Nerede lan gast? <laughs> Dostlar attım Allah bir tane versin. Kostem var ya. Lan öleceğiz. Tamamdır. Yemeğimizi yiyelim. Sakin ol, sakin ol. Gast orada. Onu bir şekilde öldürmemiz lazım ama sakin olmamız lazım. Hadi kuşum. Demir rızığı, her şeyden geldik buraya. Ama neyse haydi. Portalımız işte orada dostlar görürsünüz. şimdi anladık ki portalımız orada. Tez bizim zanımızda olsun. Gidip... Aa buradan girmiyorlar dostlar. Bakın buradan atma olar. Dostlar buradan vurma olar ama. Vurma. Tamamdır. Allah. Koy ve kır. Bir daha buraya gelsin. Harda dostlar. Üstümüze. Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm dostlar. Efs oldu bu. Aha. Çox yaxşı. Çox yaxşı bir şey oldu. Burdan yol var amma gedəkmi, keçməmi, toxuyum? Əmin deyil. Uy. Burdan düşə bilərdik. Allah! Lan nə yaxşı görmədik. Sıkıntı, yok, sıkıntı yox, yeməyimizi yeyək. Gələməzlar. Axtermə yalanmadım. Bam. Hop. Lan lan canım da olsun. Hop. Tamamdır. Canım da dostlar. Tez gireceğim. Hadi bir uçum haydi. Buradan yol var mı? Tamamdır. Canım da olsun. Tez gireceğim dostlar. Korktum lan. Allah belanızı versin sizin. Aa bir şey düştü. Dostlar bunlardan şey düştü. Ama neyse biz işimize devam edelim. Aha canım doldu. Ciri boğastı. Bir defa mı Öldürdüm. Neyse düştü. Çok kaşı oldu. Tamamdır. Burada nasıl var diyeyim? Burada da işine yoktu. Chest var mı orada? Yoktu. Kar katta var mı? Burada var ama emin değilim. Buranı atmış mı? Açmamışık mı? Açmışık. Neyse dostlar biz çıkak bu şey harcadı. Hop. Hop. bir də test var. O testdə aşağı görək nə var dostlar içində. Bəzi dostlar altın zətf tapdıq. O işıqları da almaq istəyirəm. Amma çox pis yerdədir. Alacağam lan onları oradan. Hop. Biz Minecraft prosiiz oğlum. biz onu alırız oradan. Sıkıntı yok dostlar. Ama bir din istediğim şeyi gaz gelmesin. Gaz gelse dostlar battık. Dez. Dostlar bile bile bunu eledim. Tez kreatif burada gir. dostlar gaz vurdu bizi ama ölmedi ne yaxşı çünkü bura düştük bizim biz eve gidip bakın böyle tez eve gidip lan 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 oyun dondu lan o. aha tamamdır biz bu taraftan gelmiştik aha portalımız buradadır postar bu nidra yenə gələcək. Bunu yadınızdan çıxarmayın. Əminliklə sizə deyirəm ki bu bu yerə yenə gələcək. Hop. Təzədə survival moduna girək. Hop. Tamdır, yeməyimizi də yeyək. Uf, nə macəra yaşadık. Bura da qapçılar böyüyüb, nə isə oraları. Vay be, atımıza şey qoyacağıq və onu artıq çölə qoya biləcəkmik. Çünki bizim ipimiz var mı? Aha dostlar, əlimizdə bloklar bura qoyaq. Bu mənəcə odundur, yoxsa nə isə. Bu bloğu da qoy. Kalemizden kılınç çıktı bu kılıncı koyak. Sonra değerli şeyler bura biz. İki tane elmasımız var artık. Demirlerimize bak be. Taş değilik. Burada odunlarımız var. Burada hiç koymayacağız. Yemeklerden götür bunları o torpak falan filan tamdır çekilen de bayağı büyük aksiyon yaşadık dostlar I, I, bu değerli şeyi oraya koyacağım bu de, bu da değerli çiti koy bura bunu da koy bura sonra bundan iki tane tapmış bunu koy bura demiri mi koyayım bunu mu koyayım demir koyacağım bu iki iç sınıra koyacağım bu burada kalsın Tamdır, bu içisinə qoyaq. Sonra da tarlamızı iləməyəndən sonra, dostlar, videomuzu bitirəcəyik. Hop, iki dəyərli şeyi qoyaq bura. Hop. Nağra ziddəm. Aha, atımızı ninik. Lan, lan. Batı çıxarmalıyıq çölə. Nə olur olsun. Hop, hop. Çıxıq lan çölə. Adamın asabını bozma. Çık çık çık. Hop çıktı. Söldüm yine dostlar. Seliye yani. Bizim evvelki atımız vardı. Kara dostlar. Iı, kapını açık koymuşam. Gidip ona göre ben de tezi bir at tapdım. Ne yapıyor oldu? Neyse. Lan nereye gidiyorum? Hayda <laughs> lan oğlum benimsin zaten Cık. lan Aha, tamamdır Bizimdir artık bu bunu bu da bunu ye artık at, atımız da var Uyy, çok güzel ee, burada bir şey var mı yok? Neyse videomuzu da bitirelim dostlar. Biraz sizi atımla gözdürelim. wi Tamamdır. Daha, artık bu kadar. Böyle bir tane kapak fotoğrafı da yapalım. Hop. Tamamdır. Ben dostlar bu kadar videom. Eğer Minecraft Survival Series'in devamını görmek istiyorsa yorumunu bölmek like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Bu gün Nedra girdik. Nedra atla girməyə olmurmu? Məncə olar amma mən girməyəcəm. Bu qədər videom. Əgər Minecraft Survival serisinin davamı gəlməsini istərsə, like qedib op. Allah. Like qedib abunə olmağı unutmayın. Bir sonrakı videoda görüşmək gözləyirəm. Sağ olun, sağ qalın. Mənim videolarıma baxmağı unutmayın dostlar. Sağ olun dostlar.